Nice kadınlar tanıdım, nice aşklar yaşadım. Kirlenmemiş, tertemiz aşklar yaşattım içimde. Ayrı ayrı anılar biriktirdim, ayrı ayrı sevdim kendimce, mertçe, gizlice, sessizce. Nice kayıplar yaşadım, nice ayrılıklar yaşadım. Puslu, bulanık, karma karışık hikayeler yaşattım içimde. Haykırdım, ağladım usulca kadere küsmeden, dünyaya isyan etmeden. Nice gözlere baktım, nice mektuplar yazdım. Yaşadım en derin acıları, çektim en acı sancıları. Ağlamadan, bağırmadan, iki kadeh içip haykırmadan. Nice ağıtlar yaktım, nice şiirler yazdım. Uzaklaşarak gündüzlerden, sırt çevirerek cümle alemden. Saklandım gölgelerde. Çok kederler yaşadım, boynuma bir ilmek geçirmeden.